Senden vazgeçmem. Vazgeçemem asla.
Uyuyakalmışım.
Kahvaltı hazır. Köy ekmeği de aldım. E, reçelimiz, balımız da var. Her şeyimiz var. Hadi kalk. Sıcacık ekmekler geldi. Hadi başla sen. Soğumasın. E hadi. Ha. Nazlanıyoruz yani. E tamam. İlk dilim benden gelsin o zaman. Reçeli yan komşu verdi. Bizi yeni evli sandı biliyor musun?
Kemal.
E ben de bozmadım. Yalan da değil. Yakında evleneceğiz. Balayına istersen buraya geliriz. Ne dersin? Hadi aç bakalım ağzını.
Kemal yapma.
E tamam canım, istemezsen gelmeyiz, başka bir yere gideriz. Hadi aç.
Kemal yeter. Ne olursun yeter. Ya böyle hiçbir şey olmamış gibi davranma. Bir şey söyle, konuş benimle.
Canım kahvaltımızı bitirelim, ondan sonra konuşuruz.
Niye anlamıyorsun? Bunların bize hiçbir faydası yok. Kendine gel artık. Lütfen bir şey söyle, konuş benimle.
Ne dememi istersin?
Bilmiyorum ama artık yeter. Ya ne bileyim kız, bağır. Hesap sor bana. Ama böyle davranma. Bir şey söyle. Artık benimle oyun oynama. Kemal. Neden böyle hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun?
Çünkü bir şey olmadı. Bahar, ben yanlış anladım her şeyi. Üzdüm seni. Sana tokat attım. Utanıyorum kendimden. Babam öyle davranmanı istedi biliyorum.
Sen aramızı düzeltmek için öyle davrandın. Ama ben... Canım. Kırgınsın hala bana biliyorum. Affedebilecek misin beni? Ya Allah kahretsin beni Bahar. Çok özür dilerim.
Kemal, yeter. Ne olursun yeter.
Bahar.
Sen nasıl bir insansın? Nasıl bu kadar iyisin?
Ağlama ne olur.
Kemal,
Söyle canım.
ben aslında sandığın kadar suçsuz değilim. Hepsi benim hatamdı. Babanın hiç bilgisi yok.
Hayır. Öyle olmadığını biliyorum. Babama iyice düşman olmayayım diye söylüyorsun bunları değil mi? Ya tamam. Diyelim ki hatalısın. Diyelim ki sen istedin babamın vereceği o evi. Ama Bahar, ben seni seviyorum. O gün söylediklerin hala çınlıyor kulaklarımda. Sen yoksulluk ne bilmezsin demiştin. Kimsesizlik ne bilmezsin. Doğru. Haklıydın. Seni tanıyana kadar dünyadan habersizdim ben. O gün dünyam değişti. Sen çalınan paranın arkasından çırpınırken, evimizden atılacağız korkusuyla ağlarken, o parayı bir gecede harcayanlar olduğunu düşündüm ilk defa. Hayatımda ilk defa düşündüğümü fark ettim. Sadece bunu fark etmedim. Senin yüzüne baktığım o an daha önce aşkın kıyısına bile yaklaşmadığımı anladım. Kimseyi senin sevdiğim kadar sevmedim Bahar. Sen haklıydın. Ben ne yoksulluktan ne de kimsesizlikten anlarım. Evin küçüğü, şımarık çocuğu Mehmet Kemal'im ben. Hayatı da tanımam. Doğru. Ama ben ailesinin reisi gibi çırpınan Bahar'ı tanıdım. Eski Kemal değilim artık. Değiştim. Şimdi istiyorum ki Bahar'ın yoksulluğundan, kimsesizliğinden hiçbir iz kalmasın geriye.
İzin ver bütün kötü anılarını sileyim. Çocukluğunu geri vereyim sana. Yaşayamadıklarını birlikte yaşayalım istiyorum Bahar. Senelerdir sırtlandığın yüke bırak omuz vereyim. Daha elin elime değmemişti. Hayatıma yeni girmiştin o zaman. Babandan konuştuk. Beni bu hayat hep korkuttu demiştin. Belki babasız oluşumdan demiştin. Haklıydın. Ben istiyorum ki sevgilim hayatta hiçbir şeyden korkmasın. Ben varım çünkü. Babasızlığını da kimsesizliğini de unutturmak istiyorum sana Bahar. O gün sana sımsıkı sarılmak istedim. Korkma demek istedim. Tıpkı bugünkü gibi. Korkma Bahar. Ben varım artık.
Allah'ım, ne olur sen bana güç ver. Ne yapacağım ben böyle? Keşke kabus olsa hepsi. Sabah olsa, güneş doğsa. Uyansam ve her şeyi unutsam. Kemal'le uyansam. Her şeye kaldığımız yerden devam etsek. Hiçbir şey olmamış gibi. Ömrümün sonuna kadar hep Kemal'le uyansam. Sanki hiç ayrılmayacakmışız gibi. Burası bizim evimiz ve biz hiç ayrılmayacağız sanki. Keşke gerçek olsa. Gözümü açsam ve her şey bambaşka olsa. Unutsam bu olanları.